Mitoloji hakkında bildiklerimizin ne kadarı doğru? Mitolojik hikayelerdeki tanrılar ve kahramanlar gerçekte var mıydı yoksa sadece sembolik miydi? Bilinmezliklerle dolu bir yolculuğa hazır mısın? Farklı kültürlerdeki benzer mitlerin kökeni nedir? Evrenin sınırları nelerdir ve mitolojik anlatılarda bu sınırlar nasıl tanımlanır? Bu benzerlikler rastlantısal mı yoksa ortak bir kaynaktan mı türemiştir? Cevabı bilinmeyen her soru için araştırma yapmak ve geleceği aydınlatmak için takipte kalın.